Merhaba arkadaşlar, ben Şevval Burkankulu. Bugün sizlere kalan süreçte ne yapabilirsiniz bundan bahsetmek istiyorum. Birazcık da motivasyon vermeye çalışacağım. Umarım faydası dokunur ve kendinizi birazcık daha iyi hissedersiniz. Arkadaşlar biliyorum otuz gün kaldı ve belki de siz netlerin istediğiniz konumda olmadığı için ve o konum asla gelemeyeceğini düşündüğünüz için bırakmak istiyorsunuz. Ama şöyle düşünün, sanki bir arabaya binmişsiniz, Bodrum'a gideceksiniz. Ama Muğla'da ne oldu? Araç durdu. Siz arabanızdan inip ne yapacaksınız? Evinize doğru yürümeye mi başlayacaksınız? Yoksa o arabayı birazcık daha itip benzin istasyonuna mı bırakacaksınız? Ve sonradan da tatilinize mi gideceksiniz? Arkadaşlar eğer yürüyüp evinize dönmeyi tercih ederseniz belki de tekrardan o yolu geri yürümeniz gerekecek. Ve bu gerçekten psikolojik ve fiziksel olaraktan sizi daha çok yoracak. O yüzden de lütfen ne kadar zor olursa olsun o arabayı birazcık daha itmeye gayret gösterin. Çok az kaldı. Biliyorum netleriniz sizi çok üzüyor. Odaklanamıyorsunuz ve sınavda nasıl odaklanacağım sorusunun derdine düşmüş haldesiniz. Ama size öyle bir şey söyleyeyim ki hani odaklanamıyorsunuz ve evde odaklanamıyorsam okulda nasıl odaklanacağım diyorsunuz ya. Vallahi evde ben ayaklarımı da uzatıyordum, kahvemi de içiyordum. Yine de odaklanamadım. O kadar çok deneme oluyordu ki tahmin bile edemezsiniz. Sınavdayken ilkokula girdim sınavıma ve hani gerçekten sınavı böyle eğilmiş bir vaziyette sanki Şirinler'deki Gargamel'miş gibi kambur bir şekilde çözdüm sınavımı. Ama sınavdan çıkana kadar hiç ne belimi hissettim, ne kolumu hissettim, ne insanların paragrafın altını tek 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 çizmesini, öksürmesini, tıksırmasını hiçbir şey hissetmedim. O sınavda sınıfta sadece ben ve kalemim vardı. Ve bir de beynimden kalan artıklar vardı bu senede koruyabildiğim kadarıyla. Gerçekten evdeki koşullara rağmen odaklanamıyorsanız bu sınavda da odaklanamayacaksınız anlamına gelmiyor. O yüzden rahat olun. Bu yüzden de kendinize daha fazla stres yüklemeyin. Ve şu an arkadaşlar T Y T genel denemesinden kaçmayı bırakın. Biliyorum netlerinizle yüzleşmek istemediğiniz için kaçıyorsunuz ve netlerinizle yüzleştiğinizde zaten çalışmayı bırakıyorsunuz. Ama öyle bir şey ki artık bir çözüyorsanız iki çözeceksiniz. İki çözüyorsanız üç çözeceksiniz ki durumunuzu göreceksiniz. Ya isterseniz en düşük netinizi yapmaya başlayın. Öyle bir şey ki ben sizin yerinizde olsam ki sizin yerinizdeyken seviniyordum. Hani ilk başta insan üzülüyor o neti görünce ama diyor ki demek ki hala bir eksiğim var ama önümde otuz gün var, yirmi gün var. Ben bu eksikleri kapatabilirim diye bakmanız gerekiyor. Ben her sınava girdiğimde, şu an Boğaziçi'ndeki herhangi bir sınav da olsun, ilk başladığımda ellerim titriyor, okuduğumu anlamıyorum, gözlerim bulanıklaşıyor. Diyorum ki sakin ol, sen bu on beş dakikalık süreçte bunu yapabilirsin. Sadece birazcık kendine gelmen gerekiyor diyorum. Sonradan da on beş dakikada nasıl yetişecek derken birden dört beş dakikam fazla bile kalabiliyor. O yüzden arkadaşlar işin tek kısmı kendinizi sakinleştirmeye çalışmakta. Evet düşük yaptınız, bu sizi üzdü ama o düşük yaptığınız deneme sayesinde belki sınavda çıkabilecek bir bilgi öğreneceksiniz. Belki o analiziniz size öyle bir şey katacak ki sınavda bunu yapabileceksiniz. Zaten sizin yapmanız gereken yer neresi? Sınav arkadaşlar. Ve şu an en çok denemelerden kaçma sebebiniz de ne? Öyle denemeler var ki artık en zorları kaldığı için elinizde Çok şekilli şukulu, çok zor, Ö S Y M tarzı değil. Bu yüzden normalde belki de seksen seviyedeki bir öğrenciyken hak ettiğiniz net seksendeyken altmış yapıyorsunuz, doksanken yetmiş yapıyorsunuz. Bu yüzden zaten çok fazla net dalgalanmaları oluyor. Şimdi arkadaşlar ama denemeden kaçmaktan ziyade denemeyi çözmeye kıyamayacağınız bir öneriyle geldim. Paragraf Yayınları'nın beşli kamp denemesiyle A Y T beşli kamp denemesi. Hani öyle bir şey ki arkadaşlar, kitabı gerçekten incelerken annem de salonda beni izliyordu. Birden böyle tüylerim diken diken oldu çünkü tamamen sanki Ö S Y M sınavına geri girmiş, sanki T Y T iki bin yirmideymiş gibi hissettim kendimi. Hani tamamen yani zaten her denemede iki bin yirmi T Y T'ye göre hazırlanmıştır diyor ama gerçekten bu iki bin yirmi T Y T'den beş tane daha hazırlamışlar. Hani öyle bir şey ki kalıtımın denemenin sonunda yapayalnız kalması bile, Türkçeden uzun metinler yerine kısa kısa sorulması bile tamamen bana bir dejavu yaşattı. O yüzden de gerçekten çok samimi bir şekilde söylüyorum. Çözmeye kıyamayacaksınız arkadaşlar. Mutlaka inceleyin. Gerçekten güzelce çözerseniz bu beş denemenin bile size o kadar fazla net getirebileceğine inanıyorum ki. O yüzden arkadaşlar lütfen deneme çözmekten kaçmayın yani. Hani gerçekten Ö S Y M tarzı lafla değil sözlü olduğu için normalden daha iyi bir şekilde odaklanabileceğinize ve o ciddiyeti sağlayabileceğinize eminim. Ve kesinlikle tavsiyem arkadaşlar, hani on on beşte bu denemeyi çözerseniz faydasını görürsünüz. Hani normalde şu an bir tık daha kalkmakta zorlandığınızı bildiğim için illa onda kalkın denemenizi o saatte başlayın demeyi pek doğru bulmasam da hani bu gerçekten de Ö S Y M tarzı olduğu için on on beşte çözmek size o ciddiyeti kazandırabilir. En azından ev ortamındayken güzel bir fırsat olabilir yani sizler için. Aklınızda bulunsun. Ne olursa olsun zaten size bir şey katacaktır ama on on beş olursa en azından o odaklanmayı, ciddiyeti daha iyi hissetmiş olursunuz. Sakın kahve içerekten çözmeyin yani. Daha bir tık diğerlerine göre daha, hani diğer çözümlemelere göre bir tık daha ciddiyetli çözüm muhakkak. Buna ek olarak arkadaşlar bu denemeleri çözerken muhakkak M E B'in kitapları yanınızda olsun ya da arkadaşlar bu sene M E B Y K S Kamp adı altında özetler yayınlamaya başlamış. Her konudan böyle konu anlatımları yayınlamış ve gerçekten inceledim. Sorular da koymuşlar genellikle konularla alakalı, çok beğendim. Hatta onun da linkini bulmaya çalışıp açıklamaya koyacağım muhakkak. Çünkü gerçekten de inceledim. Özellikle kimya ve biyolojisini inceledim. Çünkü ezber konu onlar. Muhakkak onlara da bakın. Onlardan notlar çıkarsın. Belki de şu an yazmak size çok üşendirici geliyor olabilir. Ama geçen sene o kadar çok defter tutmaya başlamıştım ki bu zamanlarda size anlatamam. Sürekli M E B'den açıyordum mesela deterjanlar, P V C olsun, başka ne vardı, P T F E vardı galiba kimyada. Hep böyle şeyleri okuyordum M E B'in kitaplarından ve de notlar almaya başlamıştım. O notları da her gece yatmadan önce okuduğum için çok iyi bir şekilde aklıma kazınmıştı. O yüzden lütfen yazmaktan üşenmeyin. Özellikle böyle gece atıyorum saat on birde yatıyorsanız saat dokuz buçuk gibi bu yazma işlemlerine başlarsanız emin olun aklınıza kazınacaktır. Hani yazmak o kadar çok yardımcı oluyor ki insan, çünkü kendi cümlelerimizle yazıyoruz bazı şeyleri. O yüzden aklımızda çok daha iyi kalıyor.
Ve arkadaşlar eğer imkanınız varsa sesli düşünmeye başlayın. Onları yazarken sanki atıyorum fizik çalışıyorsunuz. Kendinizi fizik öğretmeniymiş gibi düşünün. İşte aa bu buradan böyle geliyor. Aa bunun böyle bağlantısı varmış gibi yaparsanız çok daha keyifli bir şekilde dersi daha keyifli bir hale getirebilirsiniz, emin olun ki. Ve son olaraktan da arkadaşlar size şunu söylemek istiyorum. Kendinize inanmayın, başkasına inanmayın, aileniz size inanmasın ama emeklerinize inanın. Gerçekten de öyle böyle bir şekilde de olsa belki sabah erken kalktınız, belki akşam geç yattınız, belki arkadaşlarınız sizi dışarı çıkarttınız, siz evde oturup ders çalışmayı tercih ettiniz. O üç çalışmıştır, sen beş çalışmışsındır, o bir çalışmıştır. Ama bir şekilde de olsa, az da olsa emeğiniz geçti arkadaşlar. Zaten beni izliyorsanız ya da herhangi başka birinin videosunu izliyorsanız kazanmak istiyorsunuzdur. Sadece endişeleriniz vardır demektir. Yeteri kadar emek gösterdiğinize eminim. Kimse inanmıyorsa da ben çalışan herkese inanıyorum ve gerçekten de çalışan insanın saygım sonsuzdur. Herkese bunu söylüyorum. Hiçbir beklentim yok. Kendimden de hiçbir beklentim yoktu. Benim hiçbir zaman hani Boğaziçi'nde hep kazanmak istiyordum. Ama kendimden tek beklentim en kötü hissettiğim anda da, en ağlamak istediğim anda da ders çalışmaya devam edebilmekti yani. Gerçekten de çok zor olduğunu biliyorum ama yapmamız gereken tek şey ders çalışmak arkadaşlar. Çünkü bizden bu isteniyor. Bizim de sonuçta hepimizin bir kapasitesi olduğuna göre ders çalışabiliriz arkadaşlar. Lütfen kendinizin üstüne çok gitmeyin. Az kaldı zaten. Sadece çalışmaya devam edin. Ve kendinize deyin ki az bir süre kaldı ama ben yetiştirebilirim. Ben eksiklerimi kapatabilirim. Emin olun ki eğer sakin olursanız neleri yapabilirsiniz tahmin bile edemezsiniz. otuz gün sonra diyeceksiniz ki ya ben neler yapmışım. Şu, bu örneği birkaç videomda daha vermiştim ama belki unutanlar ya da duymayanlar vardır diye söylüyorum. doksan dokuz gün kala biz arkadaşımla çok feci bir şekilde üzülmüştük. Hani doksan dokuz gün iki basamaklı sayılar ne yapacağız ne edeceğiz demiştik. Hani dokuz gün kaldığında bile dedik ki ya dokuz gün kaldı, o kadar uzun bir süre kaldı ki aslında bu dokuz günde bile neler yapabilirizin derdine düşmüştük. O yüzden ister otuz kalsın ister üç yüz kalsın neler neler yapabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.